Merhaba değerli izleyiciler. Her yıl olduğu gibi bu senede Sevin'deyiz ve malumunuz Sevin armudumuzun tam zamanı geldi. Efendim malum yöremizde çok güzel lezzetlerimiz var. Çok güzel ürünlerimiz var. Hatta patenti alınmış, tescili yapılmış ürünlerimiz var. İşte onlardan bir tanesi de sürekli olarak gündeme getirdiğimiz ve tadıyla e, gönüllerimizde taht kuran Sevin armuduna bu senede kavuştuk. Efendim tabii ben her zaman söylediğimi yine söylüyorum. Sevin armudu Sevin'de yenir ve dalında yenir. Şimdi ben biliyorum gurbetçilerimizden gelemeyiz diyenler vardır. Bize de getir diyenler vardır ama yok, ben hep diyorum Sevin armudu Sevin'de yenir. Ben de sizler için bugün Sevin armudunun tadına bakmak için Sevin'e kadar geldim ve e, sizler için tadına bakıyorum efendim.
Nasıl Halil Bey?
Tam zamanı şu anda Sevin armudunun. Efendim Sevin'den herkese kucak dolusu selamlar olsun.